Selam beşler. beşinci sınıf Kırklareli meb çalışma fasikülü ikinci ünite Kırklareli ile karşınızdayız. elli birinci sorudan devam edeceğiz. Kesirler konusunu alt üst ediyoruz inşallah. Haydi başlayalım. Kaan yedi bölü beş ile bir tam iki bölü on kesirlerini toplayıp en sade şeklini tam sayılı kesir olarak yazıyor. İşlemin sonunda bulduğu tüm sayıları topladığında oluşan sayı Kaan'ın yaşının iki katıdır. Şimdi şu bir tam iki bölü onu da çevirelim bileşiğe. bir tam iki bölü on. Ne yapıyorduk? on ile biri çarpıp ikiyi topluyorduk. on kere bir on, iki daha on iki bölü on. Niye öyle yaptık? Bununla toplaması kolay olsun diye. yedi bölü beş artı on iki bölü on. Paydalar eşitlemem lazım. Hemen iki ile çarpayım. iki kere yedi on dört bölü iki kere beş on artı on iki bölü on. Diyor ki bize işlemin sonucunu bir de tam sayıya çevirin. Sade de yazın. Bulduğunuz sayıları da toplayın. K'nın yaşının iki katı olacakmış. Yapalım bakalım. on dört on ikiyi topladım. yirmi altı bölü on. Tam sayılıya çevirelim. Ama önce biraz sadeleştirelim bunu. ikiye bölersem on üç, ikiye bölersem beş. Şimdi tam sayılıya çevirelim. Ne yapıyoruz? on üçü beşe bölüyoruz. iki kere beş on. Kalan üç oluyor. Bu da şu demek. Burası neydi? Tam kısımda hatırlarsanız. Burası da her zaman paydı. iki tam üç bölü beş. Bulduğumuz sayılar ne? iki ve üç ve beş. Toplayalım bunu. on. İşte bulduğumuz sayılar bunlar. Diyor ki K'nın yaşının iki katıymış. Bu on K'nın yaşının iki katı. K'nın yaşının iki katı. Yaşının iki katı. Neyin iki katı ondur canlar? beşin değil mi? Tabii ki de. Faruk ile Ayşe'nin yaşları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiş. Faruk'un yaşı beş bölü altı eksi üç bölü dört sonucunun en sade halinin pay ve paydaların toplamına eşit. Buna paydalarını eşitleyelim. Burayı üç ile çarpayım on iki olsun. Burayı da iki ile çarpayım on iki olsun. iki kere beş on bölü iki kere altı on iki eksi üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki. Çıkartırsam ondan dokuz çıkart bir bölü on iki. Pay ve paydaların toplamına eşit diyordu. on iki ile biri toplarsam ne yapar? on üç. Kim bu? Faruk. Faruk'u yazdık. Ayşe'nin yaşı bu kesirlerin sonucunun bileşik kesire çevrilmiş halindeki kesirin pay ve paydalar arasındaki farka eşit. Şimdi öncelikle burayı bir bileşiğe çevirelim. iki kere bir iki bir daha üç bölü iki artı üç bölü dört. Paydalarını eşitleyeyim. Bunu iki ile çarpayım. iki kere üç altı bölü iki kere iki dört artı üç bölü dört. Topladım. dokuz bölü dört. İşte bunun pay ve paydası arasındaki fark. dokuz ve dördü farkını alırsam beş. Bu kimmiş? Ayşe. Faruk ile Ayşe'nin yaşları farkı kaçtır? Faruk on üçtü, Ayşe de beşti. Fark deyince çıkartma aklıma geliyor. Çıkartırsam da sekiz oluyor.
Aşağıdaki verilen modellemeye denk olan kesir hangisidir? bir tam, iki tam kesin var. Sonra beş parçaya bölmüşler, ikisini almışlar. Yani iki tane tamın var, bir de beş parçada iki parçan var. O da nerede arkadaşlar? Gördüğünüz gibi A şıkkında. Üstteki süt şişelerinde toplam kaç litre süt bulunmaktadır? bir litre var, iki litre var, üç litre var tam, bir de bu var. Yani biz buna şöyle diyebiliriz. üç tam beş bölü dokuz. Şıklarda var mı? Yok. Ne yapmış olabilirler? Bileşiğe çevirmiş olabilirler. üç ile dokuzu çarpıyorduk. Çarp. Sonra beş ile topluyorduk. Topla. Bileşiğe çevirme yöntemimiz bu. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedi ile de beşi toplarsam ne yapar? otuz iki bölü dokuz. Bu vardır işte. Cevap Ceyhan. Sınıfta arkadaşlarıyla doğum günü kutlamak için üç tane pasta alan Burcu her pastayı on dilime bölmüş ve üçüncü pastan sadece altı dilim kalmıştır. Hani on parçaya bölmüş, altı dilim kalmış. Demek ki dört dilimi yenmiş. Arkadaşların yediği pasta miktarını diyor. Bir tamı yedi, ikinci bir tamı yedi, üçüncünün de hani altı dilimi kaldıysa dört dilimini yemiş. dört bölü onunu yemiş. iki tam dört bölü on yendi o zaman, değil mi? Bak bir tam, iki tam, bir de dört bölü onu yendi. Cevap Bursa'dır. kırkın onda yedisi aşağıdakiler hangisidir? Bu ne demek? Bize bütünü vermiş. on parçaya böl. on parçaya böl. yedi parçasını al. yedi parçasını al demek istiyor. Bize bütünü verdiyse. Bakın burada bize bütünü vermiş. Bütünü verdi. Hadi yapalım o zaman. kırkı ona bölelim. dört. Sonra da dört ile de yediyi çarpalım. yirmi sekiz. kırkın onda yedisi yirmi sekizmiş. Filiz Hanım yemek yapmak için dolabındaki altı yüz otuz gram domates salçasının dokuzda birini kullanmış. Geriye ne kadar kalır diyor. Hadi kullanılan miktarı bulalım. dokuzda bir ne demek? dokuz. dokuza böleceksin demek. altı yüz otuzu bir dokuza bir bölelim. yedi kere dokuz altmış üç, sıfır sıfır sıfırı da buraya attım. Bu kullanıldı. Kullanıldı. Ve bize neyi soruyor? Kalanını soruyor. altı yüz otuzun yetmişi kullanıldıysa sıfır, on üçten yedi çıkarsa altı, beş kaldı burada da. beş yüz altmışı kalmıştır.
Bakın bu sefer de sekizde üçü kırk beş. Tamamını vermemiş. Bize parçayı vermiş. Nasıl hayal ediyorduk biz bunu? sekiz parçalık malımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şu artanını silelim. İşte bu sekiz parçanın üçü kırk beş yapıyormuş. Biz bu durumda ne yapıyorduk? Bu kırk beşi üçe bölüp bir parçayı buluyorduk. kırk beşin üçte biri nedir arkadaşlar? on beştir. İsterseniz şurada böyle kırk beşi üçe kafadan böldük ama bir kere üç, üç, on beş, üç kere beş, on beş. Yani neymiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi on beşmiş. Bu her bir parça on beş ise kaç tane bu parçadan var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. on beşte ne yapacağız? sekizi çarpacağız. beş kere sekiz kırk, elde var dört. sekiz kere sekiz dört daha on iki. yüz yirmidir. Bakın parçayı veriyorsa parçayı verdi diyelim. üçe bölüyoruz. Bölüyoruz. Hemen alt tarafla da çarpıyoruz. Çarpıyoruz. üçe bölme sebebimiz sekizde birini bulmak istememiz. sekizde birini bulduktan sonra sekizle de çarpıp sekizde sekizini yani tamamını buluyoruz. Cansu öğretmen on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü için alanı şu kadar santimetre kare olan mantar pano yazılar ve şiirler olduğunu görseller asmıştır. Panonun on beşte on üçü kullanılmış, boş kalan kısmı diyor. Hani on beş bölü on beş tamamı on üç bölü on beşte kullanılmış. Çıkartalım o zaman. on beşten on üç çıkarsa iki bölü on beş ini soruyor bize ne kadar soruyor. Hemen ne yapıyoruz? bin üç yüz elliyi on beş parçaya bölüp iki ile çarpacağız. on beşe bir bölelim. dokuz kere var desek dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört. dokuz kere dokuz dört daha on üç. Ne güzel. Şu artan sıfırı da buraya atalım. Bu doksanla da ne yapıyoruz? ikiyi çarpıyoruz. Çünkü bakın bize on beşte ikisini soruyor. iki kere dokuz on sekiz. sıfır da cevabımız yüz seksendir. Ayşe sağlıklı yaşam için spor yapmanın yanında beslenmesine dikkat etmektedir. Sağlıklı yaşam için günde iki bin beş yüz mililitre su içmeye karar veren Ayşe öğlene kadar suyun dörtte birini, öğleden sonra kalanın beşte üçünü içmiştir. Akşam geriye kalan suyu bardak tam dolu olacak şekilde hangi bardakla içerse üç seferde bitirmiş olur diyor. iki bin beş yüzün öncelikle bir dörtte birini bir bulalım. dörde bölüyoruz. dört kere altı yirmi dört. Çıkarttım bir kaldı. sıfır indirdim. iki kere dört sekiz. Çıkarttım iki kaldı. sıfır indirdim beş. beş kere dört yirmi çünkü. altı yüz yirmi beşi içildi. Gelin şu iki bin beş yüzden altı yüz yirmi beşi sizin için çıkartalım. ondan beş çıktı beş. dokuzdan iki çıktı yedi. on dörtten altı çıktı sekiz ve bir. bin sekiz yüz yetmiş beş mililitrenin beşte üçünü içmiş.
Hadi beşe bölüp üç ile çarpalım onu da. bin sekiz yüz yetmiş beşi beşe bölüyoruz. üç kere beş on beş, otuz yedi. beş kere yedi otuz beş, yirmi beş. beş kere beş yirmi beş. İşte bu beşte biri. Şimdi beşte üçünü bulmaktansa arkadaşlar düşünsenize. beş bölü beşten biz üç bölü beşi çıkartırsak ne kadarı kalır? iki bölü beşi kaldı. Bize de kalan lazım. Direkt gelin üç yüz yetmiş beş ile ikiyi çarpalım. iki kere beş on, elde var bir. iki kere yedi on dört, bir de elde on beş. Yine elde var bir. iki kere üç altı, bir daha yedi. En son kalan bu işte. Biz bunu üç bardakta içeceğiz. üç bardakta içersek yedi yüz elliyi ne yaparız? üçe böleriz. Çünkü öyle diyor soruda bakın. üç seferde bitirmiş. üçe bölelim. iki kere üç altı, on beş. üç kere beş on beş, sıfır sıfır, iki yüz ellilik bardakla içer üç defada. Bir dağcı Kilimanjaro Dağı'nın şu kadar metre yüksekliğine kadar tırmanmıştır. üç bin beş yüz otuz yedi. Dağcının tırmandığı kısım dağın yüksekliğinin beşte üçü kadarmış. Bu yükseklik beşte üçüymüş. üçe bölersem beşte biri olur. Hadi üçe bölelim. üç bin beş yüz otuz yediyi üçe bölüyoruz. bir kere üç, üç, sıfır, beşi indirdim. bir kere üç, üç, iki, üçü indirdim. üç kere yedi, yirmi bir, iki, yediyi indirdim. üç kere dokuz, yirmi yedi. İşte bu bir bölü beş i. Bize ise zirveyi soruyor. Yani beş bölü beşini. beşte birini bulduk ya. Tamamı beş bölü beş olduğu için bu bulduğumuz sonucu beş ile çarparız. bin yüz yetmiş dokuzu beş ile bir çarpalım. beş kere dokuz kırk beş, elde var dört. beş kere yedi otuz beş, dört de elde otuz dokuz. Elde var üç. beş kere beş üç daha sekiz. beş kere bir beş. beş bin sekiz yüz doksan beş cevap Ceyhan'dır. Solda verilen anahtar yandaki A B C'deki kasalardan üç tanesini açabilmektedir. Verilen anahtar sadece belirttiği bir bölü beş kesri ile kasaların üzerinde yazan kesirlerin kendisine denk olabildiklerini açabildiğine göre açılamayan kasa aşağıdaki hangisidir diyor. Şimdi sadeleştirme ve genişletmelerle bir bölü beşe eşit mi değil mi bakacağız. A şıkkına bakalım. A şıkkı on iki bölü altmış. Hadi ikiye bölerek başlayalım. ikiye böldüm. altı bölü otuz. Hadi gelin bir de altıya bölelim sizin için. altıyı altıya böl bir, otuz altıya böl beş. bir bölü beş A şıkkını açar. Gelin bir de B şıkkına bakalım. B şıkkı beş bölü yirmiymiş. Şimdi burayı beşe bölsem bir, aşağıyı beşe bölsem dört. bir bölü dört ama bizim bir bölü beşti. B'yi açamaz. C'ye bakalım.
üç bölü on beşti. Gelin üçe bölelim. altı da üstü de. üç üçe böl bir, on beş üçe böl beş. Bakın bir bölü beş. Bizim aradığımız da bir bölü beş. Bunu da açtı. D'ye bakalım. yedi bölü otuz beş. Her iki tarafı da bir yediye bölelim. yedi yediye böl bir, otuz beşi yediye böl beş. Bak bu da bir bölü beş. Ama B şıkkı bir bölü dörttü. Açamadık. Bir top havuzunun içine dört makine sarı, mavi, kırmızı ve yeşil renklerde top atmaktadır. Bu makinelerden A makinesinin bir atışta bir sarı top, B makinesi bir atışta beş mavi top, C makinesi bir atışta iki kırmızı top ve D makinesi bir atışta iki yeşil top attığı bilinmektedir. Bu havuz yüz top ile tamamen doldurulabiliyor. Buna göre dört makine ile eşit sayıda atış yapılarak havuz tamamen doldurulmak istenirse topların kaç ta kaçı mavi top olacaktır? Şimdi eşit sayıda top atışı yapılıyorsa o zaman gelin hepsinden birer tane bir atalım. Bir atışta bir sarıydı. Hemen yazalım. Bir sarı. Bir atışta beş mavi. Bir atışta iki kırmızı. Kırmızı. Ve bir atışta iki yeşil. Toplayalım. on top yapıyor. Bu on topun mavi olanı gördüğünüz gibi beş tane. Yani ben yüz top atarsam da mavi olanı ne olacak o zaman? elli tane olacak. Yani yarı yarıya. Bu da nedir? bir bölü ikidir. on topun beşi mavi ise iki toptan bir tanesi mavi demektir. Bir kesre sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanmıştır. Payı ve paydası iki ile sadeleştirilmiştir. Payı ve paydası üç ile genişletilmiştir. Son durumda bu kesir elde edilmiş. Bu kesir üç ile genişletilince mi olmuştu? Hadi geri dönelim. on beş bölü yirmi yediyi ne yapalım arkadaşlar? üçe bölelim, eskiki haline bulalım. Çünkü üç ile genişletilince bu olmuş değil mi? on beşi üçe böl beş, yirmi yedi üçe böl dokuz. beş bölü dokuz olmuş. Ne zaman? iki ile sadeleştirildiğinde, yani ikiye bölündüğünde bu olmuş. Biz geri ne yapalım bu beş bölü dokuzu? iki ile çarpalım. iki ile çarparsam on, iki ile çarparsam neymiş bizim kesrimiz? Demek ki on bölü on sekizmiş. İlk kesrin pay ve paydasının toplamı. on ile on sekizi toplarsam ne olur? yirmi sekiz olur. Elif'in oturduğu evin salonu toplam alanın bir bölü üçüne, oturma odası toplam alanın bir bölü dördüne, yatak odası toplam alanın bir bölü beşine, mutfak ise toplam alanın bir bölü altısını oluşturmaktadır. En fazla alan hangi odaya ayrılmıştır? Hatırlıyor musunuz? bir bölü üçü yazalım, bir bölü dördü yazalım, bir bölü beşi ve bir bölü altı yazalım. Birim kesirlerde paydamız büyüdükçe, payda büyüdükçe kesrin değeri küçülüyordu. Çünkü bir şeyin üçte biri mi büyüktür, altıda biri mi? Tabii ki de bu en büyüktür diğerlerine göre.
Kesrin değeri, değeri azalıyordu. Azalıyordu. Şimdi bize diyor ki en fazla alan hangi odaya ayrılmış? Bu bir bölü üç dediğimiz şey diğer odalardan daha büyüktür. bir bölü üç neydi arkadaşlar? Evin salonuydu. Bakalım salon. Berna öğretmen Yusuf, Duru, Elif adlı öğrencilerine on iki soru hazırlamıştır. Öğrencilerine bu on iki soruları ver, verdikleri her doğru cevap için bir kalem hediye edecektir. Duru soruların bir bölü altısını, Yusuf yirmi dörtte sekizini doğru bilmiştir. Elif aldığı kalem sayısı Duru'dan fazla, Yusuf'tan azdır. Şimdi Duru'nun altıda biri doğruydu. Yani on ikiyi altıya bölsek yeter. iki kere altı on iki, sıfır sıfır. Şimdi Duru ne kadar bilmiş? iki tane doğrusu var. iki doğru. Şimdi şu sekiz bölü yirmi dört biraz sadeleştirelim arkadaşlar. En azından bir ikiye bölelim. Niye olduğunu söyleyeceğim. on ikide dördü bulduk ya, daha sadeleşiyor ama sadeleştirmedim. Zaten benim on iki sorum vardı. Bu da on ikide dört dediğine göre dört tanedir Yusuf'un da. Yusuf dört doğrusu var. Şimdi diğer arkadaşımızın da Duru'dan fazla, Yusuf'tan da azmış. O zaman onun kaç tane doğrusu vardır? üç tane doğrusu vardır. Bize de onu soruyor zaten. Elif, Ali, Fatma ve Ömer dört kardeştir. Evlerinden teyzelerinin evine yürüyerek gitmektedirler. Bir gün yarış yapmaya karar veren dört kardeş aynı anda evlerine çıkıp on dakika sonra dinlenmek için farklı noktalarda durmuşlardır. Dinlenmeye başladıklarında Elif yolun bir bölü ikisini, Fatma yolun üç bölü dördünü, Ömer sekiz bölü dokuzunu, Ali ise yolun on iki bölü on üçünü gitmiştir. Dinlendikleri esnada bulundukları konuma göre teyzesine en yakın olan hangisidir? En yakın olan kalan yolu en az olandır. Şimdi Elif'in ne kadar yolu kaldı? iki bölü ikiden bir bölü ikiyi çıkartırsam Elif'in bir bölü iki kadar yolu var. Bu dört bölü dörtten üç bölü dördü çıkartırsam Fatma'nın bir bölü dört kadar yolu kaldı. Ömer'in dokuz bölü dokuzdan sekiz bölü dokuzu çıkartırsam Ömer'in bir bölü dokuz kadar yolu kaldı. Fark ettiniz mi? Gitgide kalan azalıyor değil mi? Azalıyor. Ömer şu anda diğerlerine göre daha yakın ama daha Ali'yi yapmadık. Ali'ye bakalım. on üç bölü on üçten on iki bölü on üçü çıkarttığınızı düşünsenize bir bölü on üç kalmış. En az Ali'nin kalmış. Ali'nin bir bölü on üç kadar yolu kalmış. Diyor ki konuma göre teyzesine en yakın olan kimdir? Ali'dir. Ali'nin on üçte bir kadar yolu kalmış. Elif'in daha yarısı duruyor yolunun. Böyle böyle azalarak devam ediyor. Ali'nin en az arkadaşlar. Her şekil bir doğal sayı ifade etmektedir. Bakın gençler, burayı kaçla çarpmışlar? iki ile. Arada eşitlik varsa burayı da biz iki ile çarpmamız lazım. on sekizden ikiyi çarpalım. iki kere sekiz on altı, elde var bir, iki kere bir iki, bir daha üç. otuz altıymış yuvarlağımız. Hemen yuvarlak yerine bir otuz altı yazalım.
Şimdi bakın burayı bölmüşler. Kaça bölmüşler? beşe bölmüşler. Biz de kırk beşi ne yapacağız eşitlik bozulmasın diye beşe böleceğiz. kırk beşi beşe bölersem ne olur cevabımız? dokuz. beş kere dokuz kırk beş çünkü. Üçgenimizde neymiş? dokuzmuş. Bakın burayı kaça bölmüşler? sekize bölmüşler. Ben de ne yapacağım altmış dördü? sekize böleceğim. altmış dördün içinde sekiz, sekiz kere vardır. Aha, cevabımız çıktı. otuz altı tam sekiz bölü dokuz arayacağız şıklarda. Buldum bile. Cevap Adana'dır. Defne bu kadar T L'ye ekmek, bu kadar T L'ye de yoğurt aldı markette. Kasiyere on lira veriyor. Kaç lira kalmıştı diyor. Şu masraflarımızı bir toplayalım. on beş bölü on iki artı on altı bölü üç. Şurayı bir dört ile çarpalım. on beş bölü on iki olduğu gibi yazdım. Artı dört bölü on altı altmış dört yapar. üç kere dört de on iki. Toplarsak altmış dört ile on beşi şurada bir toplayak beraber. dokuz, yedi. yetmiş dokuz bölü on iki. Şimdi bu harcanan kısım. Ne yapalım biz? on tamdan bunu çıkartalım. Yani on bölü birden yetmiş dokuz bölü on ikiyi çıkartalım. Payda işlemem lazım tabii ki. on iki kere on yüz yirmi bölü on ikiden yetmiş dokuz bölü on ikiyi çıkartacağım. yüz yirmiden yetmiş dokuzu çıkartalım bakalım. ondan dokuz çıktı bir. Burada bir kalmıştı. on birden yedi çıktı dört, sıfır. Neymiş? kırk bir bölü on iki T L kasadan para üstü alır. Öyle bir cevap Bursa'da var. Birinci tablo on iki eş parçaya, ikinci tablo yirmi dört eş parçaya bölünmüştür. Elif her iki tablodaki, e, kesirlerin birbirlerine denk olmasını istiyor. İkinci tabloda kaç parça daha boyaması gerekir? Bu sorunun bir benzeri ders kitabımızda da vardı. Şimdi ilk başta kaç parçaya bölmüşüz? on iki. bir, iki, üç, dört, beş. on ikide beşini aldıysak arkadaşlar yirmi dört parçadan ne kadarını alırız? Bu bunun kaç katı? iki katı. O zaman beşin de iki katı on parça olması lazım. bir, iki, üç, dört parça boyanmış ama on parça olması lazım. ondan dört çıkart. altı daha boyamalıyız. Boyamalıyız. Hemen cevabımızı işaretleyelim. Ve Kırklareli fasikülünü de burada bitiriyoruz. Kanalımızda devletimizin yayınlamış olduğu bütün meb çalışma fasikülleri, kazanım testleri, bursluluk sınavları ve buna benzer bütün güzel soruları çözeceğiz inşallah. Bizi takip etmeye devam edin. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bay bay.